Biz Yağız'la zaten e, birkaç gün öncesinden tanıştık. Yağız'ı biliyorum. Burada e, değer verdiğim değer verdiğim tek yayıncı Yağız.
Onları geç. Geç onları. Tamam, onları öğrendim.
Zaten bunları ben kendi yayınlarımda da söylüyorum.
Direkt olay. Direkt olay bak. Direkt olay. Sabahın saat beşi olmuş. Direkt olayı söylemek istiyorum lütfen.
Ben geldi, e, normal ben Yağız'la P K atmak istedim. Çünkü benim chatimde işte Yağız'la P K, P K falan diyorlardı. Benim destekçim yoktu. Cross o sırada yayınımda değildi. Ondan sonra e, ben Yağız'a P K isteği gönderdim. Sadece oturalım, konuşalım, şakalaşalım vesaire diye. Ondan sonra neyse Yağız ilk işte P K'da son anda Dragon attılar. Ondan sonra ben dedim ki aha ha ha falan dedi.
Süper. Allah bereket versin. Tamam.
Ondan sonra Yağız dedi ki işte Su dedi e, işte bir koluna sana çok, öbür koluna aşığım, alnına da Yağız kalp yazar mısın dedi. Ben yazdım, işte poz verdirdi sağ sol vesaire falan filan. Bunlara hiç lafım olmadı.
Yağız sen mi kazandın?
Hatta Yağız ilk